Vicdanların sorgulandığı anda, insani duyguların yeşerdiği, düşmanlığın saygıya dönüştüğü, mağlubun galibe hayranlık duyduğu cepheydi Çanakkale. Sir William Birdwood, otuz yılı aşkın süredir sayısız savaşta tek bir yenilgi görmeyen başarılı bir askerdi. Çanakkale'de Anzakları komuta etmek için görevlendirildiğinde ondan yine zafer bekleniyordu. Ancak bu kez olmadı. Birdwood, Çanakkale'de yönettiği üç muharebede de yenik düştü. Anadolu'ya zafer için gelen komutan ülkesine mağlup olarak döndü. Demiştik hani düşmanlığın saygıya dönüştüğü, mağlubun galibe hayranlık duyduğu diye. Birdwood, yaşamındaki tek mağlubiyetinden yirmi üç yıl sonra yeniden geldi topraklarımıza. Üzerinde Mareşal üniformasıyla. Bir cenaze merasimiydi. Hayli ilerlemiş yaşına rağmen eşlik etti cenazeye, İstanbul'dan Ankara'ya kadar. Ankara'da tören yürüyüşü yaparken gözyaşlarını saklama gereği bile duymadı. Artık yürüyemeyecek hale geldiğinde onu yüksekçe bir yere çıkardılar. Bir top arabası üzerinde bayrağa sarılı tabutu gördüğü anda kılıcından destek alarak güçlükle kalktı ayağa. Sağ elindeki asasını kaldırdı ve asker selamını verdi. O tabuttaki mağlup olduğu savaşın muzaffer komutanı Mustafa Kemal Atatürk'tü. Yalnızca bir savaş değil, bir dersti Çanakkale. Tüm dünyanın bize saygı duymayı öğrendiği. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde Çanakkale'de yazdıkları destanla bizlere saygınlığımızı yeniden kazandıran tüm şehitlerimize ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarız. Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.